Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Ateş ve Masal var.
Yüzümüzü göstersene.
Yüzünüz gözükmüyor zaten. Konuşun ama.
Merhaba.
Evet, Ateş'le görüntülü konuşuyoruz. Evet ve Fashion Star'a hoş geldiniz. Woo!
Hoş bulduk.
<laughs> Neyse şimdi Masal ve Ateş gidin giyinin, zıbarın ya, ne yaparsanız yapın ama giyinin gelin.
Videoyu izlemezsen evine uzaylılar bassın. Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Videoyu izlemezsen evine uzaylılar bassın.
Tamam. Gidin giyinin şimdi.
Bilmiyorum.
Masal Ateş'in yanına git de giyin. Burada giyinmeyeceksin.
Ben bilmiyorum ki.
Sen de mi jürisin?
Değilim. Ben Kürt değilim ki.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Masal İşko'da gitsin. Yes.
Bilmedim.
Masal sen de şeysin.
Al kes şimdi kes kes kes. Ne giysem acaba?
on dakika süreniz var. Bunlar giyinince çağır. Masal geliyor.
Ama ben takip
Evet Masal, hoş geldin. Masal sahneden çıkma.
geliyorum, hazır mısınız?
Hayat top var mı? Ateş geliyor.
Kıyafetimi beğenip hesabımı çalmayın.
Ve Ateş ve Masal.
Evet.
Masala da Masala da on, şey de on, Ateş'e de on. Neyse şimdi sıra bende arkadaşlar. Şimdi Ateş'le biz yarışacağız.
Ben de giyiniyorum.
Sonra Masal'la ben yarışacağım. Ateş jüri olacak. Neyse biz bir giyinem önce, sonra açarız.
Ben geldim.
Sen niye geldin?
Ya merhaba ama
Ya Masal sen jürisin. Haksızlık yapma Masal.
şu X X on kim?
Masal hazır mısın? Önce sen çık Masal. Sen çık lan. Yürü. Yürü. Yürü lan. Evet, Masal'a kaç puan veriyorsun?
Hmm, şimdi ilk öncelikle söylemek istiyorum ki kafasındaki sarı şapka olmamış.
Bence de olmamış. E, olmuş.
Gözlük de olmamış. O yüzden sekize gidiyorum.
Ben geliyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyorum ve Nasıl?
Um, güzel. Bu yüzden on veriyorum. Ama eldiveni başka bir şey olabilirdi. Ya bu sana sıfır verdi. Bu iki kim?
Masal Suri.
Bir dakika şimdi ben
Suri. Lan şaka yapıyorum. Duymuyorlar ki.
Ateş senle ben kapışıyoruz.
duyuyorum orada. Orada olan her şeyi duyuyorum.
Ateş de giyinsin öyle geleceğim. Ben hazırım.
Ama ilk önce sen gel, tamam mı?
Ben mi?
Evet.
Tamam.
Geldim geldim. Sadece yüzüme şunu taktım.
Hadi geliyorum. Ateş nasıl olmuşum?
Ben emo avatar yaptım. Gözlük kötü.
Tamam sen bana söyledin ya çıkar.
Tamam şimdi çok sevdiğim bir şey oldu.
Geliyorum. Hazır mısın Masal? Ateş önüme geçti ya.
Ya ben sana sekiz verdim.
Geldim.
Sana dokuz veriyorum.
Geldim. Masal nasıl?
Aa hayır, sana yüz acayip güzel oldu. Ama çantanın için bir puan kırıyorum. seksen. Bence çanta sevimli. Onun yerine ayakkabıdan kırabilirdim. seksen.
Hadi şimdi Masal ve Ateş yarışıyor.
Bende kaldı. Bende kaldı. Gözüme bak.
İkiniz yarışacaksınız. Kalkın.
Ben şimdi...
Ne bileyim. Evet. Ateş bu kombinin bu kombini yaparken aklından neler geçiyordu?
Slender.
Slender. Roblox Slender avatarı yapmaya çalışmış kuzum ya. Yazık.
Yok, onu yapmaya çalışmadım. P K X'de Slender avatarı.
Neyse onda on verdim, bastım geçtim.
Teşekkürler. Aa ben bugün ışınlanmış. Geliyorum kızlar. Ben şu C beşle arkadaş olacağım. Bu sefer ben Oreo bulacağım.
Ee, Gökçe de girdi. Masal özür dilerim ama. Oha, Masal'la şeyi kıyafetleri aynı Gökçe'nin.
Ne?
Bak.
Kim? Aa, sadece çanta, bir de şapka, bir de gözlük, bir de... Ben bir şey takmayı
Neyse Masal özür dileyerekten beş veriyorum. Neyse ben gider. Kim benimle kapışacak kapışacak gelsin. Şöyle giyinmeyi baş.
Ne?
Bu sefer de sen git önden. Sonra ben seninle kapıştığımızda sen ben giderim. Vallahi bir dahakine hiç sıfır veririm, haberin olsun. Sıfır veririm git.
Sıfır veririm ki.
Ne yapıyorsunuz siz cadılar?
Cadı cadı cadı.
Sen bu on altı mi?
Evet.
Geliyorum, hazır mısınız?
Çok tatlı.
Tek kullanıcı var.
Gördüm seni.
Ama güzel.
Ama tamamen şey yapmadınız.
Şarjı çok.
Evet.
Burayı kapatayım.
Bakıyorum. Çok güzel olmuş. On üzerinden on.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Ama yemin ederim aşırı uyumlu olmamış mı? Cookie avatar gibi olmuş.
Geliyorum, hazır mısınız?
Hayır değil.
Gel.
Ne? Bana mı diyorsun?
Gel.
Gökçe oyundan mı çıktı?
Şimdi. Uyumayan şeyleri söylüyorum.
Bana kaç veriyorsunuz?
Ayakkabı. Ayakkabı, e, üst, crop ve e, e, gitar pek olmamış. On üzerinden yedi veriyorum.
Tamam, demek ki yine güzel. <laughs> Ee, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Görüşürüz değil.
Görüşürüz e, tuvalet terliklere.
<laughs>